Vektör uzunluğunun yani normunun hesaplanması, uzayda iki nokta arasındaki uzaklığın bulunması ve vektör işlemleri ile ilgili alıştırmalar.
Örnek 1. Koordinatları verilen A1 ve A2 noktaları arasında yer alan A vektörünün uzunluğunu bulunuz ve koordinatları verilen B1 ve B2 noktaları arasındaki uzaklığı bulunuz.
İlk çözümü gerçekleştirmek üzere
A1 ve A2 noktasını işaretleyerek vektörü çizelim. Bu vektörün bileşenleri 1 eksi 2'den eksi 1 ve 3 eksi 4'ten eksi 1 şeklindedir. Bir vektörün uzunluğu bileşen karelerinin toplamı alınarak ve karekök hesaplanarak bulunur. A vektörünün uzunluğu eksi 1'in karesi artı eksi 1'in karesi toplamının karekök ifadesi olarak kök 2 olarak bulunur.
İkinci kısmın çözümü için
uzayda B1 ve B2 noktalarını işaretleyelim. İki nokta arasındaki uzaklığı hesaplamak üzere uzaklık formülasyonunu kullanırsak
5 eksi 3'ün karesi artı 2 eksi 1'in karesinin toplamının karekök hesabı ile kök 5 olarak buluruz.
Bu soru ile dikkat çekilmek istenen iki nokta arasında uzanan vektör uzunluğunun iki nokta arasındaki uzaklıkla
aynı formülasyon ile hesaplanmasıdır.
Örnek 2. 3 boyutlu uzayda 8, 5, 6 koordinatları ile verilen bir nokta ve 3, 2, 7 koordinatları ile verilen bir diğer nokta arasındaki uzaklık nedir?
Bu soru iki nokta arasındaki uzaklık veya birinci noktadan ikinci noktaya uzanan vektörün uzunluğu şeklinde iki farklı yol ile çözülebilir.
Bu iki nokta arasındaki uzaklık karekök içerisinde birinci koordinatlar farkı olan 3 eksi 8'in karesi artı ikinci koordinatlar farkı olan 2 eksi 5'in karesi artı üçüncü koordinatlar farkı olan 7 eksi 6'nın karesi hesaplanarak kök 35 olarak bulunur. Bu soruyu birinci noktadan ikinci noktaya uzanan bir V vektörünün uzunluğu olarak hesaplarsak, öncelikle bu vektörün bileşenlerini bulmalıyız. Bu vektörün bileşenleri 3 eksi 8'den eksi 5, 2 eksi 5'ten eksi 3 ve 7 eksi 6'dan 1 olarak elde edilip eksi 5, eksi 3, 1 değerlerine sahiptir. Bileşenleri bilinen bir vektörün uzunluk formülünü yazarsak, eksi 5'in karesi artı eksi 3'ün karesi artı 1'in karesi toplamı karekök içerisinde hesaplanarak aynı şekilde kök 35 olarak bulunur.
Örnek 3. İki boyutlu uzayda verilen A, B ve C şeklinde 3 vektörün A artı B, B eksi C, 2A ve 2C eksi B şeklindeki vektör işlemlerini gerçekleştirin. Öncelikle tüm vektörlerin bileşenlerini bulalım. Yatay ekseni birinci koordinat ve dikey ekseni ikinci koordinat olarak yazarsak A vektörü 10'a 2, B vektörü 2'ye 3 ve C vektörü eksi 2'ye 2 bileşenlerine sahiptir. A artı B vektörü 10 artı 2'den ilk bileşen olarak 12'ye ve 2 artı 3'ten ikinci bileşen olarak 5'e sahip olacaktır. B eksi C vektör çıkarma işleminde yine aynı şekilde ilgili bileşenler arası işlemi gerçekleştirerek 2 eksi eksi 2'den ilk bileşeni ve 3 eksi 2'den ikinci bileşeni elde ederiz. Bu işlemin sonucu 4'e 1 bileşenli bir vektördür. Şimdi bir skaler ile bir vektörün çarpımını gerçekleştirelim. 2A'nın ilk bileşeni 2 çarpı 10'dan 20 ve ikinci bileşeni 2 çarpı 2'den 4 olarak hesaplanır. Son olarak 2C eksi B işlemini gerçekleştirelim. 2 ile skaler çarpımı gerçekleştirilen C vektörünün ilk bileşeninden B vektörünün ilk bileşenini çıkartarak 2 çarpı eksi 2 eksi 2'den eksi 6 ve 2 skaleri ile çarpılan C vektörünün ikinci bileşeni eksi B vektörünün ikinci bileşeninden yani 2 çarpı 2 eksi 3'ten 1'i elde ederiz. Bu işlemin sonucu eksi 6'ya 1 bileşenli bir vektördür. Örnek 4.
U ve V şeklinde verilen iki vektör için U artı V ve V artı U toplama işlemlerinin aynı sonuca sahip olduğunu, yani toplama işleminde sıralamanın önemi olmadığını gösteriniz. Çözüm. Sonucun aynı olduğunu göstermek üzere eşitliğin sol ve sağ tarafındaki işlemleri ayrı ayrı gerçekleştirelim. İki ifadenin geometrik anlamını da anlamak üzere toplama işlemini grafik üzerinde gösterelim. U artı V işlemi için öncelikle U vektörünü grafik üzerinde çizerek U'nun bitiş noktasına V vektörünü ekleyelim. U'nun başlangıç noktasından V'nin bitiş noktasına uzanan vektör toplam vektörü olup her bileşen kendi arasında toplanarak 5 artı 2'den 7 ve 1 artı 3'ten 4 yani 7'ye 4 koordinatlarına sahip olacaktır. V artı U işlemini aynı şekilde grafik üzerinde göstererek gerçekleştirirsek V vektörünün bitiş noktasına U vektörünü ekleyerek V'nin başlangıcından U'nun bitiş noktasına uzanan vektörü toplam vektörü olarak çizer ve bileşen toplamlarından ilk bileşeni 2 artı 5'ten 7 ve ikinci bileşeni 3 artı 1'den 4 olarak elde ederiz.
0'a 0'dan 7'ye 4 bileşenine uzanan aynı toplam vektörünü elde ettiğimizi göstermiş olduk.
Benzer konuların konu anlatımı ve alıştırma videolarına ekranda gördüğünüz bağlantıları tıklayarak veya kanal sayfasından ulaşabilirsiniz.